Yani önce balina.
Neden görülüyor hocam bu hem balina hem de ay balığı?
Şimdi balina bir kere balık değil, memeli türü. Onca deniz memelilerinden, yani tıpkı bizim gibi doğuran, yavrusunu emziren deniz memelilerinden. Şimdi bu balinaların, bu görünen balinanın zaten Batı Akdeniz'de bir Akdeniz alt popülasyonu var. Atlantik Okyanusu'nda da tabii ki zaten kozmopolit bir tür. Dünyanın her yerinde özellikle ılıman ve tropik bölgelerde görülüyor. Ama Akdeniz'e has da küçük bir popülasyonu var. Bunlar özellikle kış aylarında beslenmek amacıyla doğuya doğru, yani bizim bölgemize doğru geliyor. Kış aylarında rastlanıyor bu. Hatta 2000 yılında bir tane vurmuştu buraya, karaya vurmuştu Yumurtalık sahillerinde. Bunun dışında yani her sene aslında görülüyor bunlar. Tabii kayıt altına alınmadığı için bunlar pek bilinmiyor ama bize görüntüleri geliyor zaman zaman.
Özellikleri neler hocam?
Şöyle bizim İskenderun Körfezi'ne de giriyor Karataş Burnu'ndan. Yani Mersin'de de görülüyor. Hatta Akdeniz'de Antalya'da da çok fazla görülüyor. Yani buradan işte Lübnan, Suriye kıyılarında, hatta Mısır'a doğru gidip oradan tekrardan Batı Akdeniz'e gidiyor. Bazen işte dediğim gibi karaya da vuruyor. Öyle haberimiz oluyor veya bu şekilde görülmesiyle kayıt altına almış oluyor. Yani kayıt altına almak da önemli bir şey tabii ki.
Ay balığı aynı zamanda zehirli balıklardan mı? Bir zehirleme durumu da olabiliyor galiba ki balıkçılar da bunu çok güzel bir örnek gösterdiler ve artık bunu denize bıraktılar. Hem bu balık türünün popülasyonunu korumak adına.
Şöyle hani ay balığı da aslında bu bölgede çok sık demeyeyim de görülüyor. Öyle hani görülmesi çok sürpriz değil bizim açımızdan. Bu ay balıkları da balon balıklarıyla yakın akraba aslında. Aynı takımdan diyeyim. Aynı takımdan. Yani familyaları farklı ama aynı takımdan. Tetraodontiformes takımından. Bunların da etlerinde şimdi şöyle bu hani bu grup canlıların zehirleri bazen etlerinde oluyor, bazen derilerinde oluyor, bazen bütün organlarında oluyor, bazen de iç organlarında zehir olan türler var.